Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ro- Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bana Sprout çıkmıştı. Tabi bununla oynamadım. Videosunu çekmeyi unuttum. Bugün altı kupa kasıp ödül alacağız. <laughs> Aman beş bine ulaşmaya çalışacağız. Hatta on, on bine. Tabi imkansız bir şey ama. Hatta yapan var. Ben eskiden yedi yedi yüz elli kupa kasmıştım. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosunda ne yapak? Hangi ev yapak? Hatta ister, istediğiniz bir hayvan evcilleştirek. Tilki olmasın, tilki kötü. Aman ha, hayvan evcilleştirmeyek. Yeter hayvanımız, yoruldum hayvanlardan. Arkadaşlar e, şimdi ne yapsak ne yapsak Ta- kupa kasacağız. Belki şeye ulaşmaya da çalışırız. yirmi sekizinci O otuza gidiyor otuz. Ama, ama tabii Brawl Pass'ımız olmadığı için alamayacağız. Şu otuz tam o yirmi dokuzdayken otuz, otuz elmas harcamayacağım. Harcamayayım. Arkadaşlar Sprout'la gireceğim zaten, diğer bütün karakterim yirmi, on beş, on beş, on beş, on beş, on beş, on beş, on sekiz, on beş, on yedi, on altı, yirmi, on yedi, on beş, on sekiz, on beş, on beş, on altı, on sekiz, on sekiz, on. Piper. Aa, Piper çıkmıştı bana. yirmi, on beş, yirmi, Max on beş, Sprout on iki, Piper on. Piper'la da oynarız bir gün. Şimdi oynayak. Duruyor. Çift hesaplaşma girdim. Evet. Keşke girmeseydim. Hadi. Gelin sizi avlayacağım. Yaklaşma. Onları alırsan seni öldürürüm. Colt gelme, gelme, gelme. Tüh be, aldım.
El Primo al, alamaz. Alır, alır, alır. Alamadı be. Ölecek Lose. Biliyorum. Oradan birisi fışkıracak, öldürecek. Öldürmedi lan. Ben kaçayım. Hatta kaçmayayım. Tüh be. Öldüm ben, öldüm. üç, üç takım. Hepsi benim sayemde. Allah, beni yapma, beni, beni yapma, beni, beni yapma, hadi beni lütfen, beni lütfen. Allah. Aman. Bittik biz, bitmedik, bitmemişiz. Kalbimizi öldürsek keşke. Arkadaşlar maç e, bu, bu maç bitsin. Zaten ben alayım onu. Ben alayım. Onu verin bana. Onu ver bana. Aa, otomatik niye sıktım? Onu alayım. Abi olmaz. Yapma yapma hadi, ben iyi insanım. İyi insan falan değil. O kötü. Eksik yedik. Tabii ama altıyı da aldığımız için. Böyle zaten bir işe yaramayacak ama sporta verek. Bir bakalım. Zaten onlara gerek yok. Piper seviyormuş. Tamam, onu yükselteceğiz. Hmm, ben şimdi heh, buldum. Tamam.
Tamam. Alt seviye olduğunda Sprout'u bırakacağım. Yükseltmeyi ama. <laughs> Ama Sprout da çok güzel. altmış iki kalmış. Arkadaşlar burada videomuz bitsin. Yorum, yorumlara yazın ki ya şey o Minecraft'ta bir dünyamız var ya, hayvanları falan evcilleştirdik. PlayStation ev yaptık. Atölye ev yaptık. Hastane yaptık. Başka ahır yaptık hayvanlar için. Kendimize güzel bir ev yaptık. İşte başka ne yapak oraya? Ee, bilmem ki ne yapak. Araba dükkanı yapsak arabamız yok. Aman. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.